Misafir gelecek. Ben çayı koydum. Meyve alıp gelinceye kadar onları oyalarsın, tamam mı?
Tamam, tamam, ben onları oyalarım, hem de kendim de oyalanmış olurum.
Çayı demlemeyi unutma.
Yok.
Pasta da var, ondan ikram edersin.
Ya yaş mı da kuru mu pasta?
Yaş pasta herhalde.
Yaş pastaysa yaş pasta veririz. Kuru pastaysa ıslatırız, yaş pasta olur.
Üf, tamam tamam.
Çay, güzel çay demlerim biliyorsun. Hadi sen iyi ver işlerini, alış yap. Neyse. Oh yarabbim şükür. Ne kadar güneşli bir gündeyiz. Çay da ooo. Ne demlerim ben bu şeyi ya. Allah. Hafif de sıkıştım. Tuvalete. Bunu kapıyı çalan kim bu? Aa! Aa! Ne oluyor? Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Kimler geldi?
Merhaba.
Merhaba, merhaba küçük hanım, merhaba. Hoş geldiniz. Kimler? Kapıyı kapat. Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım.
Kapattık.
Cereyan yapıyor, cereyan. Aşırı. Nasıl? Ne, kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Kimler bulan bunlar? Kimler lan bu?
Ya gene çok içtin galiba.
Ne?
Beni tanımadın mı? Ben Fikri.
Ay Nilgün yok muydu Nilgün? Ben eşiyim.
Aa, Fikri,
Ha?
Ha.
Nilgün, Nilgün. Verişe, alışverişte. Alışveriş yapacak, gelecek. Ya hoş geldin. Ya nasılsın?
Hoş bulduk.
Aa! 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 Ay! Aa! Buyurun, buyurun. Ya ne kadar...
Gel hanım gel.
Aa, ne kadar iyi. Nasılsınız?
İyiyiz.
Hoş geldiniz. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Tamam.
Hoş, nereden bu? Ne güzel. Çok, çok lezzetli karılar. Bir dakika sen, seninle ben sizi öpmüş müyüm?
Öptünüz, öptünüz.
Yok.
Öptünüz, öptünüz.
Şu tarafınızı öpmüştüm. Bu tarafınızı öpülmemiş. Öpülmemiş karı.
Ha, tamam.
Oh, bir şu taraf, bir de hakkı kal. Bu yanakta, öbür yana hakkı kal. Oh.
Ha, tamam. Yetti.
Ha, yeter.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Ha.
Bitti. Şimdi siz kimdiniz?
Fikri ben.
Fikri.
Bu Fikri ya sen ne adam ya? Fikri'cim şimdi sana bir fıkra anlatıyorum. Karını sen dinleme, biz erkek sen dinleme. Ayıp, ayıp. Şimdi herif yatağa yatmış. Haldır huldur. Haldır huldur. Huldur. Huldur haldır. Hal hul. Hul. O zaman her bir her fıkraya şey yapayım, uyuma. Ben size yeni bir hal huldur. Tamam, tamam. Ya ben sizi öpmüş müydüm?
Öpmüştünüz, öpmüştünüz.
Emin misin?
Evet.
Ne tarafından? Öpmüşüm evet. Şey, kolonya yok. Şimdi adam 90 yaşında evlenmiş. Karısı genç. 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20'lik bir şey. Artık gece ne oldu? Öptüm değil mi ben?
Ay, öptünüz.
Tamam kalkıyor karı kapının önüne çıkıyor. Komşular diyor ki ne oldu? Dün gece ne oldu merak ediyor. Herif 90 yaşında ya. Merak ediyorlar. Diyor ki 90 yaşındaki bir herif ne? Diyor ki ben bundan diyor çok diyor şikayetçiyim diyor ya. Yaptığını diyor unutuyor diyor. Bir daha <laughs> İşte bu fıkra da galiba sizi şey yapan. Ben tekrar sizi bir öpsem mi acaba?
Yok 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 yok.
Yok. Yok yok. Ben size bir şey demiyorum. Çay demleyip ki geliyorum ben. Bir çay demlerim ki. Hayt. Benim demlediğim çayı kimse demleyemez be. Çaylar şekerli mi olsun? Şekerli o. Şekerli çay. Lan bardak yerinde de. Kaç şeker? Kaç? İki şeker. İki şeker de yenge iki şeker. İki şeker de benim olsun. Ulan. Ne biçim çay şeker iyi karıştırmayı ya çaylar erisi erimiyor çay. Şimdi demliğimizi çayımızı lan.
Ulan. Sarhoş musun nesin ulan? Ben ayı şey yapıyorum sen şeyini. Ayarında haberin yok lan senin. Şu şeker. Kaç kişiyiz lan biz içeride? Abi seninki de demli mi? O ulan bak iki şeker ne biçim rast geldi ha. İki şeker, iki. Yenge demli mi seversin açık mı seversin? Ben genelde demli içmesini çok şey yaparım, severim. Ulan ne biçim ana şekeri, iki tane şeker alayım. Çaylar geldi. Ya ben çay demliyorum diye sizi burada yalnız bıraktım ya. Hoş geldiniz ben. Sizi öpmüş müydüm? Yok öpmedim.
Öpmüştünüz, öpmüştünüz. Vallahi öpmüştünüz.
Ya, bak o bayattadır.
Vallahi billahi.
Yeniden öpeceğim. Şimdi. Ulan ne lezzetli karı var. Nereden ulan da leylek gibi herif ya. Ben bir dakika çay suyunu da getireyim yalnız. Çaylara tüp bitmiş, soğuk çay içeceğiz.
Lan ne komik adam ya.
Çay. Bunun içine su koymuş mu lan bu? Nereden damlıyor lan? Ya yukarıdan ak. Ha. Nihayet çaylar demlendi fakat soğuk çay, soğuk çay bir şey olmaz. Şimdi açık, sizin açık mıydı yenge?
Açık.
Açık çay, biraz açık. Şimdi demlemiş. Açık çay, seninki demli mi olsun abi?
Demli olsun.
Demli, al seninki de demli. Heh. Oh. Kaç şeker demiştiniz? Bir dakika şimdi. Ben iki şeker sana. Al seninki, al seninki de iki şeker.
Ay bu da sizin galiba.
Ben kıtlama açıyorum ama neyse. Tazeleyeyim mi abi? Yenge seninkini de taze kocacığını. Şimdi size ben kuru pasta şey yapmaya gidiyorum.
Battık be.
Ya ne kadar güzel oturuyoruz, bir müzik çalamadık işte ya. Ya ama çok gürültü yapıyorsun ha. Haddini bilmez. Çaydanlık mısın nesin? Posta! Allah! Ulan ne biçim? Pasta kim? Bunu şey kaç? Nereden bilecek bunlar sayısını ama? Ya bak bak bak. Bak bak.
Benim karım size pasta ya, yaş pasta. İnanmıyorsun değil mi? Bak vıcık vıcık. Vallahi yaş pasta ya. Yenge aç ağzını.
Yok yok almayayım.
Allah aşkına.
Yok yok almayayım, ona ver.
Abi sen aç.
Al al kocacığım al.
Aç aç. Heh. Heh aç.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır, elim şey olmuş da onun için ben şey yapıyorum. Yenge bir ısır şuradan bir daha.
Yok yok almayayım.
Ay, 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 ah, ah, affedersin. Ay affedersin. Hay Allah ya. Ben seni bu kadar çok pasta sevdiğini bilseydim. Baştan beri şey yapmam. Yok öyle ama bunu hepsini sana yedir ha. Abi bir lokma bundan al, al bir dakika ya.
Ay gidelim.
Bir dakika sen yemedin lan.
Gidelim, perum çıktı. Gidelim, perum çıktı.
Ulan kocayı yemedin.
Gidelim aman.
Allah kahretsin ulan. Ulan ne yapsak memnun edemiyoruz ya.
Şu meyveleri de hemen bir yıka. Ayol ne oldu? Savaş alanına dönmüş. Gelmedi mi misafirler?
Ya gelmez olur mu? Geldi ama senin bu misafirlerin bir tuhaf ya. Lan o kadar ikramda izzette bulunduk, yedirdik, içirdik, çay demledik. Ne yaptıksa yaranamadık ya. İnsanlara yaranamıyor abi ya.